Team of the Year Messi'den sonra Team of the Year Haaland'ı inceleyeceğiz bugün. Haaland'ı ben geçtiğimiz sene çok dandik bir paketten çıkarmıştım ve oynaması çok değişik bir karttı. Geçen sene oyunun mekaniklerine yatkındı. Bu sene nasıl, hep birlikte görelim. Oyunun en büyük promosu Team of the Year ayındayız. Siz de paket şansından sıkıldıysanız ve en iyi kartlarla oynamak istiyorsanız Footcoin Shop'a giderek coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişin sonunda Kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Öncelikle Haaland'ın dört beceri hareketi ve beş zayıf ayağı var. Geçtiğimiz sene yanlış hatırlamıyorsam ikisi de dört olması lazım. Bu sene zayıf ayağı beş olarak geldi. bir doksan beş boyunda ve yüksek orta çalışma oranlarına sahip. Mevkileri santrafor ve O F olarak oynuyor. Yani sadece forvette oynayabiliyor. Hızlanması doksan iki. Biz onu artı dörtte doksan altı yapıyoruz. Bu karta ben Dinamo bastım. Neden olduğunu söyleyeceğim zaten, biliyorsun sen de. Sprint hızı doksan dokuz. Şut kısmında neredeyse her şey doksan dokuz. İlk üçü doksan dokuz. Uzaktan şut doksan dört. Voley doksan sekiz. Penaltısı doksan iki. Şutlarının ne kadar güçlü gideceğini sen de biliyorsun. Play sayfasına da geleceğiz. Pası seksen. Görüşü seksen doksan bir oluyor. Orta açması çok önemli değil. Serbest vuruş isabeti de ben çok önemli değil. Tek sıkıntısı uzun pası. Ona dert etmiyorsan yetmiş altı oluyor zaten. Çok bir sıkıntısı yok. Dribling'e geliyoruz. doksan bir driblingi var. Çeviklik dengesi bence bir Haaland kartı için çok yüksek. Biz zaten bunu kimya kartıyla yükseltiyoruz. seksen sekiz ve seksen beş temel hali. doksan iki ve doksan üç oluyor. Reaksiyon doksan dokuz. Messi'nin doksan iki idi, bu kartın doksan dokuz. Top kontrolü doksan üç. Driblingini doksan sekize çıkarıyoruz doksandan. Soğukkanlılık doksan dokuz. Kafa isabeti doksan dokuz. Zıplama doksan dokuz. Dayanıklılık doksan. Güç agresiflik doksan dokuz. Bu ne? Oyun tarzına gelelim. Kuvvetli şut plus var. Nasıl şutlar çekeceğini çok merak ediyorum. Sert kafa vuruşu var. Kafa vurma konusunda ne yazık ki çok iyi değilim. Çabuk adım var. Kartın ilk hızlanması nasıl olacak bilmiyorum ama full hızına çıktığı zaman geçmiş olsun. Akrobatik var. Akrobatikte rövaşatalar falan gelirse şaşırmayın. Havacı plus var. Daha da yükseğe zıplar. Daha da yükseğe zıplar. Daha nereye zıplayacaksın? Çok merak ediyorum ama bu kartı sahada görmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi maçlara geçelim. Evet, Haaland'la ilk maçımız. Oo, defans attı full ikon. doksan üç Mbappe'si var. Martinelli'si var. Hadi bakalım. Evet, Haaland'ın topla ilk buluşması. O geçti. O ne lan? Oyun bug'a girdi. Oha, o şut gücü neydi? R bir dribbling nasıl? Yakın direğe aban. Of. Orta açabiliyor muyum? Ona şimdi bakacağız. Haaland arka direkte. Bakalım vurabiliyor mu? Abi nasıl atamadım ya? Çok da güzel pozisyon. Yeşilledim. Şu şeyi yönü verebilsem goldü. Plase vurdum. Yanlışlıkla pla... Abi iptal edecektim plaseyi. Şut fake yapacaktım. Yeşil vurdum. Orta açtım. Haaland'a sıfırdan <laughs> yine değişik bir şut. Haaland koşuyu görüyorum. Speed boost var mı? Aha geçtim hadi. Devam, devam, devam. Yakın direğe vuracağım Haaland. Böyle bir şey yok. Bu sene bunu ilk defa görüyoruz bence. Rakibin içinden geçiyorum ve bu hız gerçekten çok ekstra. Ben kimseye pas vermeyeceğim. Aa, düştüm bu sefer, düştüm olmadı. Çıkar mı? O çıktı mı oradan mesela, bak bunu alamaması gerekiyordu. Ben de ben de ben de. Step over. Bir ball roll yapalım, yakın direğe vurdum, girdi. Tutması gerekiyordu. Bence kalecinin tutması gerekiyordu. Ya kaleciyi oynatmadı. Kaleciye çalımlayamadım. Ama herhalde Team of the Year kartı olduğu için bu şut girdi. R bir oğlum R bir dribblingi de... Oha, R bir dribbling güzel ha.
Güzel. Bayağı iyi R bir driblingi boyuna göre. Bir pas daha. Atak pozisyonu çok iyi. Sağ ayağıyla. Aa, beş zayıf ayağı var. Doğru, dört de değil. Orada o şutu kaçırıyorsa boy momentum. Onu kaçırma ihtimalin yok. Çok keyifli oynaması şu ana kadar. Al şunu. Speed boost'unu yap bakalım. Oha. İğrenç şeyler oluyor. Çıkama çıkama. Bir pas daha. La Croqueta yaptım. Top yine önümde kalıyor. Oha oha. Boyuna göre driblingi çok iyi. Çok ekstra. Ama hızı o da bambaşka. Çok fena. Roberto Carlos savaşıyor. Bunu kaçırmasa... Ne? Haaland. Yakın direğe atar mıyım? Oha! Oha! Yani iyi olacağını bekliyordum da. Tabii ilk maç olduğu için bir şaşırma olacak. Ama baksana şut, şut gücüne bak. Bu şut gücü gerçekten çok az kişide var. Belki de yoktur kimsede şu an bu şut gücü. Rakibimizin takımı Blanc, Zidane, güzel kadro. En azından meta'ya yakın, meta'ya yakın bir kadro. Flickler mi onu? Abi Ariel'a baksana nasıl zıplayarak alıyor topları. Hop, iyi savunma. <laughs> Haaland. Trivela uzağa doğru Haaland. Herhangi bir playstyle yok Trivela'ya dair ve beyaz vurmama rağmen attı. Hani yeşil vursam anlayacağım girmesi de beyaz vurarak arkasına adam varken vurması. Bunu beklemiyordum girmesini. Bir kafa topu atacağım alanda, bakalım alabilecek mi? Yani sen alamıyorsan onu. Oha! Yükselişe gel. Bir pas daha Haaland. Van Dijk'ı yıkıyor. Oha, Bruno Fernandes'in defansif farkındalık. Aa, savundu. Bir daha bana gelecek mi yapışkanlık? Olmadı. Devam. Trivela var mı? Yeşil vurdum. Haaland, bu da girdi. Demek ki herhangi bir playstyle gerekmiyor. Bu kadar iyi istatistiğin varsa şutta iki tane üst üste vurduğum Trivela giriyorsa demek ki gerek yok abi. Ben de. Step over. Step over yapamadım bile. Yeşil vuramadım. Ama bir şekilde çok iyi hızlanıyor. Yani şu an Haaland'ın hızlanması. Baksana şuna. Step over yapsam daha da iyi gidecekti. Ona rağmen çok ekstra. Haaland, Haaland, Martinez, Bernardo. Yani düşük bir kadro. Aa, rakip maçtan düş. Rakip maçtan düş. sıfır sıfır iken mi düş? Abi nasıl oluyor bu ya? Geçenki rakip sıfır sıfır iken maçtan çıktı. Ne diyeyim ki Eusebio bu kadro daha iyi öbüründen. Aa, gittim. Beyler çapraza power shot. Abi hiç istediğim şutu çekemedim ya. Haaland'ı arıyorum şu an. Dön. Offside yok mu bunda? Oha, offside yokmuş onda. Çok iyi atak pozisyonu. At önüne. Offside yok. Oha, pasa gel. Haaland. Uzak köşeye Haaland. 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 Tam istediğim yerde ya. Ya bu kart bunun için yaratılmış. Pası attı önüne Bobby Charlton. Yani kusursuz ya.
Yakın direğe Haaland! Yakın direğe. Bu Playstyle Plus'ın en büyük artısı. Topu ayağından hızlı çıkarıyor. Yavaş çıkaracak olsaydım ayağında eveleyip geveleyeceğim pat diye çıkarıyor. Bir pas daha. Yakın direğe. Oo. Aa, ben de ben de ben de bir pas daha. Penaltı. Penaltı aldım. Ya bunu tahmin edemiyor olması lazım ama edemedi de zaten. Huh, çok yakındı. Bakalım rakibin takımına Blanc. O stoperlerini kırmızı yapmış. doksan üç Mbappe. Ant- Anton yapmış. Çok görmediğim bir kart. Koşuyorum. Haaland. Uzak köşeye Erling Haaland. Abi ben ben normalde bunları hiç denemem çünkü gireceğine dair bir beklentim yok, anladın mı? Ama bu kartta işte bunlar mümkün. Bu gördüğün şut mümkün oluyor abi. Haaland aldı mı onu? Aldı sayılır. Bir pas daha attım. Haaland uzak köşeye yeşil. Çok güzel şutlar. Çok iyi. Atamayacak zannettim. Trivela denesem mi diye düşünürken güzel bir animasyonla direkt net bir şut. Offside yok. Bu arada Bobby Charlton'ın o efsane şeyi uzak köşeye abi Trivela vurmadım. Vuramadım daha doğrusu. Vurdum ama vuramadım. Uzak köşeye. Aa, uzak köşeye vurdum. Haaland girdi. Abi beyazların hepsi Trivela giriyor. Ben anlayamadım bu kartı ya. Bunların normal tamam doksan dokuz istatistiğin ama yine de yeşil vurmuyorum. Playstyle'ın yok. Ne yapıyorsun abi? Penaltı, penaltı. Hadi bakalım. Clutch var mı sende? Clutch var Haaland'da. Hadi. dört dört oldu. Makalele, Yaya Toure, Zico, Ronaldo'su var. İki Ronaldo'su da var ileride. Bir pas daha. Üçgenim. O geçti üçgen. Haaland koş. Haaland'a bir orta açtım. Erling Haaland. Normalde kafa vuran biri değilim ama bu kart sana attıracak abi. Bende olsun o. Çıkamasın lütfen. Trivela deneyeceğim. Bu o ilk kez kaçırdım. İlk kez bunu kaçırdı. Bence diğerlerine nazaran daha kolay bir şuttu. İşte bu giriyor, girmiyor mesela. Switch yapmıyor ama dön. Oha! Yakın direğe vuracağım. Şut fake'i. Abi patladık. Çok kötü patladık. Çok kötü patladık. Ya çok da güzel oynamıştım orayı da. Keşke vursaydım ya. Uç. Uzak köşeye Haaland. Kırmızı vurdum Haaland. Kırmızı vurdum ya. Hani beyaz vursam neyse de kırmızı vurup böyle girmemesi gerekiyor abi. Arka direğe orta. Erling Haaland. Akrobat playstyle'ı kullandı ama keşke kafayla sol köşeye vurabilseydim. O topu sen... Aa, bir tane daha şey yapabilirmişim. Yakın direğe. Abi tutabilirmişim, hiç yap.
Haaland, sen o pası alırsın. Gelişine first time attım. Bomboş kale. Bir saniye Han, sen orada dribbling yapınca defansını çok açtı. Bruno Fernandes'e tam bu iş için biçilmiş kaftan abi. Tam L bir üçgen playstyle'ı var ya, kusursuz. Gidiyorum, gidiyorum. Şu topu bir sola çekelim. Bir daha sağa çekelim. Haaland sağ ayağıyla ama vurdurmadı. Orada bir koşu var, görüyorum. Haaland bunu da attı. Kafa topu atmayı bilmediğim için kafa golü, bunları görünce şaşırıyorum. Bana soracak olursam bu şekilde girmemeliydi. Haaland'la altı maç oynadım. on dokuz gol atmayı başardım. Hatta bir tane maçta rakip direkt quit atmıştı. Bu demek oluyor ki beş maçta on dokuz gol attık. Yani tabii ki her rakip çok iyi seviyede değildi ama şunu biliyorum ki oynaması çok heyecanlı bir karttı. dört beceri hareketi, beş zayıf ayak. beş zayıf ayak olması çok ekstra. Yüksek orta çalışma oranı, hızı gerçekten farkını yaratıyordu. Hız kavramı bozuk diye ama konuştuğumuz kart Haaland ya da Mbappe tarzı kartlar olunca bu iş, bir de Team of the Year olunca işler değişiyor, çok iyiydi. L bir Speed Boost çok iyi. Bir de double flick attıktan sonra bazen rakibin içinden geçeceksin. Bunu bil. Şut. Görmediğim şutlar attım. O yüzden şut konusunda kendine hastı. Messi de kendine has şutları var ama Haaland'ın normal şut tuşuna basarak vurduğun özellikle power shotları L bir R bir çok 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 ekstraydı. Bir tane golü zaten kalecinin yanından falan geçti. Girmemesi gereken. Beni en büyük şaşırtan şut konusundaki özelliği trivelaları oldu. Herhangi bir playstyle yok. Aynen yok. Ama ona rağmen bence atamaması gereken çoğu trivela golünü attı. Playstyle olmadan trivela atabiliyorsun. Sana bunu söyleyeceğim. Voleleri falan da absürt. Pas konusunda bence pası iyi. Pasını hani böyle pası gayet yüksek bence. Hani burada seksen yazıyor ama ortalamayı düşürenler serbest vuruş, orta açma isabeti, bir de uzun pas. Ama L bir üçgenleri falan gayet başarılıydı. Dribling'e geleceğim şimdi. Bence Haaland'ın driblingi çok iyi. Ama arkası dönükken bazen döneceğin zaman böyle ağır kalabiliyor. Mesela plase açısını ayarlayacakken böyle bir anda son sola döndürme yapıyorsun ya ve şunu. Onları falan yavaş yapabiliyor. Onun dışında driblingi bence gayet tatlı ve R bir driblingi eğer iyi kullanabiliyorsan çok hızlı gidebiliyor. Bayağı fark yaratabiliyorsun. O açıdan bence dribbling güzel. Ama dediğim o minik kendi ekseni etrafında dönüşlerde bazen yavaş kalabiliyor ama onun dışında genel olarak dribbling çok iyi ve reaksiyon özelliği doksan dokuz. Bunu kartta son anda top ayağından çıkacakken pasa bastığında böyle ekstra vuruşlarda falan hissedebiliyorsun. Kafa isabeti doksan dokuz. Ben şu kafa vuruşu denemem. Ama ben bile gol atabildiysem yok diyecek bir şey yok. Zıplaması doksan dokuz, evet. Dayanıklılık doksan yeterli. Güç ve agresiflik doksan dokuz. Top çarpıştın mı herifle? O topa tekrar geri koşuyor. Mıknatıs var. O topa geri gidecek o adam. Tam olarak buna sahip. Power shotlar. Quick plus bozuk. Sert kafa vuruşu. Evet var. Çabuk adım. Patlayıcı sprint sırasında daha çabuk ivmelenir. Zaten hızlı bu herif, çok hızlı. Akrobatik. Akrobatik bir gol atamadım ama elbet ne kadar çok maç oynarsan o kadar çok pozisyon gelecektir. Havacı. Havacı plus'ı var. Daha da yükseğe zıplar. Zaten bu herif doksan dokuz zıplıyor, bir de daha da yükseğe zıplıyor. Çok diyecek bir şey yok. beş milyonlara değer mi? Bence bu kart beş milyona yani değer ama sanki dört milyonlara sabitlenmesi gerekiyor. Eğer bu kartı dört milyon alırsan bir sıkıntın olmaması gerekiyor ama beşin üstüne çok çıkmamaya çalış. Şu an pahalı olacaktır ama dört milyonlara alırsan bence win. Ama kart iyi yani. Messi ile kıyaslayacak olursam ikisi farklı tarzda kart. Biri birazcık daha playmaking özelliği var. Pas, al, ver, Plase ama Haaland'da ne yapman gerektiğini biliyorsun. Daha target man, böyle kafa topu açacaksın. İleri koştuğu zaman üçgenlerde son adam olacak falan filan. İkisi farklı tarzda kart ama tabii ki Messi ondan daha pahalı olacak. Bunu konuda herkes hemfikirdir herhalde. Pazar akşamı yayın hem YouTube'da hem Twitch'te olacak. Onlara da gelebilirsin. Yayın geçmişlerini canlı yayın playlistinden izleyebilirsin. dokuz milyon coin'e Team of the Year Messi'yi denemiştim. O videoyu hala izlemediysen buradan video ulaşabilirsin. God.